Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda üçüncü sınıf Türkçe dersi Günaydın Size şiirinin etkinliklerini birlikte yapacağız. Değerli arkadaşlar, dersimize başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Buradaki etkinliklerin cevaplarını öncelikle kendimiz cevaplayalım. Daha sonra cevaplarınızı bizim cevaplarımız ile karşılaştırabilirsiniz. Haydi hazırsanız başlayalım. Birinci etkinlik, öğrenmeden önce kitabımızın ön kapağını, içindekiler, tema kapağını ve kaynakça bölümlerini inceleyelim. Bu bölümden yararlanarak aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. Evet, burada baktığımızda kitabımızın kapağını görüyoruz. İçindekiler bölümü, birinci tema erdemler ve kaynakça bölümü son kitabımızın son sayfası. Kitabımızın kapağında hangi renkler vardır ve hangi şekiller kullanılmıştır? İncelediğimizde yeşil renklerin ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Burada öğrenciler ve in-, içerisindeki metinlerle ilgili resimlerin olduğunu görüyoruz. Sizce kapak Türkçe dersi için uygun mudur? Neden? Baktığımızda Türkçe dersi için uygun olduğunu, metinlerle ilgili resimlerin olduğunu görüyoruz. Birinci temada kaç metin kullanılmıştır? Baktığımızda birinci temada bir, iki, üç, dört, beş metin kullanılmıştır. Okuduğunuz veya dinlediğiniz metinlerin yer aldığı kitapları incelemek isterseniz nasıl bir yol izleyebilirsiniz? Bunları incelemek için yine buradaki içindekiler bölümü kullanabiliriz. İkinci etkinlik, Günaydın Size şiirini önce sessiz sonra sesli olarak okuyalım. Okuma yaparken aşağıdaki kurallara dikkat edelim. Kitabınız ile gözünüz arasındaki mesafeyi doğru ayarlayalım. Satırlarımızı parmağımızla takip etmeyelim. Heceleme ve geri dönüşler yapmadan akıcı bir şekilde okuyalım. Noktalama işaretlerine, vurgu ve tonlamaya dikkat edelim. Hadi bakalım örnek bir okuma yapalım. Daha sonra videoyu durdurup siz de kitabınızdan şiiri örnek okumaya göre okumaya çalışınız. Günaydın size. Günaydın doğa, günaydın dünya. Yaşam ne güzel yeni bir gün başlarken. Uyanınca sabahları günaydın derim. Anneme, babama, kardeşlerime, köpeğime bile. Sadece sözde değil, güler yüzümle, gülen gözlerimle günaydın herkese. Yaşam ne güzel yeni bir gün başlarken. Evet, şairin ismi Yeşim Yönter'dir. Aynı şekilde sizler de okumaya çalışınız. Evet, üçüncü etkinliğimizle devam edelim. Kelime çalışmalı, çalışalım. Aşağıdaki kelimeleri örnekteki gibi alfabetik sıraya göre yazalım. Alfabetik sıra neydi? Öncelikle onu hatırlayalım. İkinci sınıfta öğrenmiştik. Kelimelerin Sözlükte önce ilk, sonra ikinci ve diğer harflerinin sırasına göre yer aldığını unutmuyoruz. Evet, biz buna ne diyorduk? Alfabetik sıralama diyorduk. Burada örneği incelediğimizde baba, yaşam, kardeş, sabah kelimelerinde baba, B harfi öncelikle ilk harflerine bakıyoruz. Yaşam Y harfi, kardeş K harfi, sabah S harfi. Baktığımızda B harfinin alfabede en önde yer aldığını, daha sonra K harfinin yer aldığını, daha sonra S harfinin yer aldığını ve en sonda Y harfinin yer aldığını ve sıralamanın baba, kardeş, sabah, yaşam şeklinde olduğunu görüyoruz. Şimdi örnektekine benzer biz de bir çalışma yapalım. Doğa, günaydın, göz, dünya. Şimdi bakalım. Birinci kelimemiz D, ikinci kelimemiz G, üçüncü kelimemizin ilk harfi G, dördüncü kelimemizin ilk harfi D. Burada baktığımızda ilk harfi doğa ve dünyanın ilk harfleri aynı, günaydın ve göz kelimelerinin ilk harfleri aynı. O zaman D ve G harfine göre sıralama yaptığımızda hangisi alfabede daha önce? A, B, C, D. D harfi alfabede daha önce. O zaman doğa ve dünya kelimelerini kendi aralarında sıralamamız lazım. Birinci harfler aynı olduğu için ikinci harflerine bakıyoruz. O, Ü. O ve Ü'den hangisi daha önce? O harfi daha önce. O zaman ilk başa ne yazacağız? Doğa yazacağız. Hemen yazıyorum. Doğa. İkinci sıraya dünya yazacağız. Dünya. İkinci sırayı dünya yazdım. Şimdi diğer kelimelerimize bakalım. Günaydın ve göz kelimelerinin ilk harfleri aynıydı. O zaman ben hangisine bakmam lazım? Günaydın ve göz kelimelerinin ikinci harflerine bakmam lazım. İkinci harf Ü, ikinci harf Ö. Peki Ö ve Ü'den hangisi önde? Evet. Ö daha önce geldiği için Ü'yü daha sonra getiriyoruz. O zaman göz kelimesi dünya kelimesinden sonra olacak. Yazıyorum. Göz. Ve en sonda günaydın kelimesi olacak. Günaydın. Evet, alfabetik sıralamayı bu şekilde yaptık. Doğa, dünya, göz, günaydın şeklinde sıralamamızı yapmış olduk. Diğer bölüm ile devam edelim. Aşağıdaki kelimelerin anlamlarını tahmin edelim. Sonra Türkçe sözlükten bularak yazalım. Bu kelimeleri birer cümlede kullanalım. Baktığımızda doğa kelimesinin tahminimizi yazdık. Canlı ve cansız varlıkları barındıran evren şeklinde biz bir tahminde bulunduk. Siz kendi tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Doğa kelimesinin sözlükteki anlamı canlı ve cansız nesnelerden oluşan varlık demektir. Cümlemiz ise doğa insana her türlü güzelliği sunmaktadır şeklinde bir cümlemiz var.
İkinci kelimemiz yaşam kelimesi. Yaşam kelimesiyle ilgili tahminimiz doğum ile ölümümüz arasındaki yaptığımız her şeye yaşam diyoruz. İnsanın yaşamı. Sözlükteki anlamı ise doğumdan ölüme kadar geçen süreye yaşam deniliyormuş sözlükteki anlamı. Cümlemiz yaşamı boyunca hep iyilik peşinde koştu şeklinde bir cümle oluşturduk. Siz de kendi cümlelerinizi veya bizim cümlemizi örnek olarak yazabilirsiniz. C bölümüne baktığımızda aşağıdaki yönergeleri uygulayarak kendiniz için bir sözlük hazırlayalım. Evet, çizgili boş bir defter temin edelim. Defterin her bir sayfasının başına alfabemizdeki harfleri sırasıyla yazalım. Her metin sonunda bilmediğimiz kelimeler ve anlamlarını Türkçe sözlükten bularak sözlüğümüze yazalım. Buradaki yönergeleri uygulayarak kendimize bir sözlük hazırlayabiliriz. Bunu sınıfta öğretmenimiz ile birlikte yapabiliriz. Dördüncü etkinlik anlayalım bölümü. Okuduğumuz şiirde bulunan özellikleri işaretleyelim. A. Uzun cümleler kullanılmıştır. B. Dizeler halinde yazılmıştır. C. Dize sonlarında ses benzerlikleri bulunmaktadır. Şimdi şiirimize baktığımızda sevgili arkadaşlar, şiirimize baktığımızda uzun cümleler kullanılmıştır diyor. Şiirde uzun cümleler var mıydı? Hayır, uzun cümleler yoktu. Peki dizeler halinde yazılmıştı. Evet, dizeler halinde yazılmıştı. İşaretledik. Dize sonlarında ses benzerlikleri bulunmaktadır. Evet, yine dize sonlarında ses benzerleri, benzerlikleri bulunmaktadır. Hemen bakalım. Dizeler halinde yazılmış. Evet, bu şekilde yazılmaya dizeler halinde yazılmış diyoruz. Kısa cümleler var, uzun cümleler yok. Bakın sonunda, kelimelerin sonunda ses benzerlikleri var. Doğa, dünya, A harfleri benzemiş. Evet, bakın kardeşlerime bile E harfleri benzemiş. Evet, yüzümle, gözlerimle herkese burada L heceleri benzemiş ve E sesi benzemiş. Bu şekilde ses benzerlikleri olduğunu görüyoruz. Dize sonlarında ses benzerlikleri bulunmaktadır dedik. Duygu ve düşüncelerin dizeler halinde anlatıldığı metinlere şiir denir. Şiirlerde dize sonlarında genellikle uyumlu sözler kullanılır. Yine az önce izledik, bunları gördük. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. Bakalım sorularımız: şair sabahları uyanınca ne yaparmış? Evet, ne yaparmış şair? Günaydın dermiş. Şair kimlere günaydın dermiş? Annesine, babasına, kardeşlerine ve köpeğine günaydın dermiş. Şair günaydın derken nelere dikkat edermiş? Güler yüzüne, gözlerine ve sözlerine dikkat edermiş. Şair yaşamı sevdiğini hangi dizelerle anlatmış? Yaşam ne güzel yeni bir gün başlarken dizeleriyle anlatmış diyoruz. Şiirin konusunu ve ana duygusunu belirleyelim. Şiire farklı bir başlık önerelim. Evet, şiirde konu nedir? Öncelikle ona bakalım.
Bir şiirde anlatılan olayın ya da durumun konu, şiirin okuyucuda uyandırdığı duygunun ise ana duygu olduğunu unutmayalım. Tekrar edelim. Bir şiirde anlatılan olay ya da duruma konu diyoruz. Okuyucu uya-, okuyucuda uyandırdığı duyguya ise ana duygu diyoruz. Başlığın konu hakkında fikir vermesi, çok uzun olmaması ve ilgi çekici olması gerektiğini de yine unutmayalım. Şiirin konusu nedir? Yaşamın ve doğanın güzelliği şeklinde yazdık. Şiirin ana duygusu doğanın ve yaşamın güzelliklerini bilmektir. Şiire önerdiğimiz başlık, siz farklı başlıklar önerebilirsiniz. Doğa ve yaşam bizim önerdiğimiz başlık. Beşinci bölüm ile devam edelim. Beşinci etkinlik söz varlığım. Aşağıdaki şiiri inceleyelim. Şiirin özellikleri hakkında hangi bilgilerin verildiğini arkadaşlarımızla konuşalım. Şiirde her dizenin ilk harfinin büyük yazıldığına dikkat edelim. Bakalım, kuşlarla yarış. Pencereleri açtım. İlk harf büyük. Güneş dolsun içeri. İlk harf büyük. Şapkası kuşlu ağaç. Gülümse mavi mavi. İlk harflerin büyük olduğunu görüyoruz. Kara geceden beri pespembe düşlerim var. Kuşlar bekleyin beni. Sizinle yarışım var. Yine ilk harflerin büyük olduğunu görüyoruz. Burada kuşlarla yarış şiirin başlığıdır. Şiirdeki her bir satıra pencereleri açtım bir satır, güneş olsun bir iç, dolsun içeri bir satır. Bu satırları biz dize diyoruz. O zaman bir, iki, üç, dört dize var. Devam edelim. bir, iki, üç, dört dize var. Dörder dizeden oluştuğunu görüyoruz. Devam edelim. Şiirdeki her dizenin ilk harfi büyük yazılır. Evet, ilk harfler burada koyu olarak gösterilmiş. Büyük yazılmış. İlk harfler büyük. Şiirin dört dizeden oluşan bölümlerine kıta denir. Bakın bir, iki, üç, dört. dört dizeden oluşmuş. Buna ne deniliyor? Kıta deniliyor. Yine de burada bir, iki, üç, dört dizeden oluşmuş. Yine buna da kıta deniliyor. O zaman bu şiirimiz kaç kıtadır? bir, iki. Bu şiirimiz iki kıtadır. Şiiri yazan kişilere ise şair denildiğini yine öğrenmiştik. Bu şiirimizin şairi ise bakın sağ alt köşede yazılmış Aziz Sivaslıoğlu bu şiirin yaz-, şairi. Altıncı etkinlik ile devam edelim. Konuşalım. Aşağıdaki olayları sınıfımızda canlandıralım. Burada iki arkadaşımız karşılaşmış, tokalaşıyorlar, merhabalaşıyorlar, hal hatır soruyorlar. Yine bunu sınıfımızda canlandıralım. Burada bir araçtan kişi, babası olabilir, çocuğu nereye bırakmış? Okula bırakmış. Evet, birbirleriyle vedalaşıyorlar artık. Burada iki arkadaş okula gelmişler. Okul bahçesinde karşılaşmışlar. Karşılaşırken neler konuşuluyor? Yine buna sınıfımızda canlandırırken uygulayalım. Canlandırma yaparken aşağıdaki kurallara dikkat edelim.
Üstlendiğimiz role uygun konuşalım. Evet, araç kullanan kişiysek veya baba rolündeysek ona göre konuşacağız. Öğrenci rolündeysek ona göre konuşacağız. Kelimeleri doğru telaffuz edelim. Yani doğru söylemek, telaffuz etmek, doğru söylemek. Beden dilimizi etkili kullanmaya özen gösterelim. Evet, yedinci etkinlik ile devam edelim. Uyandıktan sonra gün içinde neler yaptığımızı, hangi sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizi aşağıdaki saatlere göre yazalım. Burada saatler verilmiş. Yazarken aşağıdaki kurallara dikkat edelim. Anlamlı ve kurallı cümleler yazalım. Bakın cümlelerimiz anlamlı olacak, kurallı olacak. Hatırlayalım, anlamlı cümlelerin cümlede yapılan işin en sonda olduğu cümlelere anlamlı cümleler diyorduk. Olayların oluş sırasına dikkat edelim. Öncelikle bakın sabah kaçta başlamış? sekizde başlamış. sekizde başladıysa olayların oluş sırası sabah kalkarız değil mi? Yatmayız. Bunu mesela dikkat edeceğiz. Yazım kurallarına uyalım. Noktalama işaretlerine dikkat edelim. Doğru kullanalım. Şimdi baktığımızda birinci bölümde saatin sekiz olduğunu görüyoruz. Saat akrep sekizi gösteriyor. Yelkovan on iki gösteriyor. Saat tam sekiz. O zaman ne yaptık? Yazdık bakalım. Siz de kendi cümlelerinizle sabah sekizde neler yapıyorsunuz onu yazmayı unutmayın. Uyandım, elimi yüzümü yıkadım ve dişlerimi fırçaladım. Saat sekizde bunları yaptık. Hemen bakıyoruz saat kaç? Saat üç. Okuldan eve geldik. Artık okul zamanı bitti. Kıyafetlerimi çıkardım. Elimi yüzümü yıkadım. Burada bakın okuldan eve geldim, nokta kullandım. Kıyafetlerimi çıkardım. Bir cümle. Elimi yüzümü yıkadım. Arka arkaya sıralı cümlelerin arasına ne koyuyorduk? Virgül koyuyorduk. Yemek yedim. Nokta koyduk. Biraz dinlendim. Sonra saat altı baktığımızda ailemle akşam yemeğimizi yedik. Noktamızı koyduk. Birlikte televizyon izledik. Nokta. Daha sonra ödevlerimi yaptım. Nokta. Günlük derslerimi tekrar ettim. Bakın yine olayların oluş sırasına göre yazıyorum. Önce sabah kalktım, okuldan geldim, akşam oldu yemek yedik ve saat dokuz ders programına göre çantamı hazırladım, dişlerimi fırçaladım ve yattım. Olayları da oluş sırasına göre dikkat ederek yazdık. Siz de kendi cümleleriniz ile bizim yazdığımız örneğe uygun olarak buradaki e, uyandıktan sonra gün içerisinde neler yaptığımızı, hangi sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizi saatlere göre yazabilirsiniz. sekiz. Öğrendikten sonra aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim demiş. Bakalım güzel sözleri kullanmak arkadaşlık ilişkilerimizi nasıl etkiler? Güzel sözler kullanmak arkadaşlık ilişkilerimizi olumlu etkiler, aramızda samimiyet oluşturur.
Güler yüzlü insanlar niçin çevresindekiler tarafından daha çok sevilir? İnsanlar onun güler yüzünden etkilenir, mutlu olurlar. Onun için güler yüzlü insanlar çevresindekiler tarafından daha çok sevilir diyoruz. Evet değerli öğrencilerimiz, üçüncü sınıf Türkçe dersi Günaydın Size şiirinin etkinliklerini cevapladık. Yeni videolardan haberinizin olması için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir ders videosunda görüşmek üzere.